Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. U20 Elit Genç Erkekler 3. 4. Maçında Zeytinburnu-Erzurum karşılaşması 17-1 biterken hakemler 18 hataya imza attılar. Haydi izleyelim. Buzlanmadan sonraki face-off'un avantajını bilen bu oyuncu buzlanmayı bozmamak için hızlı kaymıyor. Böyle durumlarda buzlanma çalınmaz. İki oyuncu birden paktan önce hücum sahasına giriyor. Hatta paka yakın olan pakla oynuyor. Buna kasti offside vermek gerekirken düdük bile çalınmıyor. Bu maçta çizgi hakemlerinin buzlanma standartları yoktu. Olanı vermeyip olmayanı çalıp durdular. Alın işte verilmeyen bir buzlanma daha. Pakla hiç ilgisi olmayan mavi formalı oyuncu duvara savurma yapıyor ve ceza almıyor. Sahadaki hakemler de bir takımdır ve birbirlerinin hatalarını, eksiklerini kapatmaya çalışırlar. Hele ki karşısındaki büyük ve kıdemli hakemi yönlendirmek yerine onun çaprazına geçmesi daha hoş olurdu. Burada üzerine şut gelen ve kıvranan bir oyuncu varken, bir de pak onlardayken oyunu durdurmak gerekirdi. Bunu yapmadığı gibi üstüne bir de gol yediler. Hakemlerin birinci görevi takımları eşit olarak karşılaştırmaktır. Burada büyük bir kural hatası yaparak takımın birisi eksikken oyunu başlattılar. Bu arkadaşların hepsi IHF hakemi ve bizleri yurt dışında temsil ediyorlar. Ama en basit şeyde bile kural hatası yaptılar. Kural hataları maç tekrarına götürür. Bu pozisyonda offside çalınmasına sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Çünkü offside değil, kasti offside olmalı. Ama bir de fazla adam var. Onun cezası ne olacak? Bu sopa savurma o kadar şiddetli ki yapanın bile dengesi bozuldu. Ama ne gören var ne de ceza.
İşte buna gerçekten inanamadım. Çizgi hakemi ofsayt olması için pakın mavi çizgiyi geçmesi gerektiğini bile bilmiyor. Elini kaldırıp ofsayt ofsayt diye yırtındı. Bir takım ofsayta düşmesin diye yardım eden hakeme MHK başkanı ceza veriyor mu acaba? Bu pozisyon çok ilginç. Hakem bilerek mi bilmeden mi oyunu durdurdu hiç güvenemedim. Normalde kalecinin eldiveni düşünce oyun durdurulmaz. Ama içindeki pak görünmeyen pak olunca durdurulur. Dipçiklemeye teşebbüs etmek 2+2 ceza alır. Rakibinizi korkutmak amaçlı da yapamazsınız. Sanki çok az da vuruyor. O zaman da 5 artı oyun kötü davranış verilir de bizimkiler görmedi bile. Arkası dönük bir oyuncuya bunu yaptığınızda arkadan itme, 5 artı oyun kötü davranış alırsınız. Onu geçtim, 2 dakika duvara savurma ver, o da yok. Daha önce de dediğim gibi buzlanmalar keyfe keder. Bir çalıyorlar, bir çalmıyorlar. Standart yerlerde. Pakın kontrolünü bir anlığına kaybeden oyuncu hakemin çok net önünde de olsa ofsayt çalınmıyor. Pak çıkar çıkmaz hücum oyuncusu pakı tekrar içeriye sokuyor. Hakem de görüp elini kaldırıp ofsayt diye bağırıyor ama şunu bilmiyor ki hücum mücadeleye devam ederse kasti ofsayt verilir. Zaten maçın sonu gelmiş. Skor olmuş 16-0. Buzlanma çalmaya ne gerek? Bitse de eve gitsek. Hakemlere göre maç çoktan bitmiş ama sahada mücadele bitmemiş. Ayağını ayağına takarak yaptığı çelmeyi şimdi kim çalacak? Boş ver. Maçı 17-1 alan Zeytinburnu üçüncülüğü garantiledi bence. Son maçta da hokeyimiz bu hakemlere emanet. İzlediğiniz için teşekkür eder. Desteklerinizi beklerim.